Bir tane kaplumbağa bulduk. Görüyorsunuz. Kim buldu? Sen değil.
Anne.
Ben buldum. Nerede o kaplumbağa? İzleyelim. Nasıl kaçıyor bizden? Kaçma kaplumbağa, biz seni çok seviyoruz.
Öyle bir güçlü ki.
Sen ben hiç elleyemedim kaplumbağa.
Al elle. Of Sare. Oha bu çok güçlü. Baksana şuna.
Evet ama rahatsız etmeyelim bence.
Turbo.
Bırak gitsin bakalım nereye gidecek. Sıcaktan çok sevmiyorlar bence sıcağı. Hadi kaplumbağacık yürü.
Biz onu alabilir miyiz? Suyun içine koyalım.
Yok bence. Bırakalım gitsin nereye gidiyorsa.
Şunu şuraya koyayım şöyle.
Kendi gidebilir tatlım, bırak.
Anne, videosunu çeksene kaplumbağanın.
Sami lass ihn. Çekiyorum.
Kaplumbağa gözükmüyor ki.
Gözüküyor da. Siz rahat bırakırsanız o ilerleyecek. Şunu çekelim. Heh. Bizim sesimden gitmiyor. Bırak Sare gitsin. Bırak bırak bırak.
Yok bakacağım.
Lass ihn.
Şimdi yapmıyor.
Hı?
Neyse gidelim artık ha.
Anne çek fotoğrafını işte.
Evet. Sonunda kaplumbağa gidiyor. Zorlu aşamalardan geçerek. Düşecek mi oradan acaba? Evet düşecek. Bakalım nasıl düşecek. Yakınlaşalım. Biliyor belki de.
Zehirli bir şey var altında.
Evet, bir böcek çıktı altından.
Zehirli.
Bir tane daha çıktı. Bak nasıl gidecek acaba? Atacak mı kendini aşağı? Hop. <laughs> Hopladı resmen. Hopladı kaplumbağa. Nasıl bu çalıların arasından gidiyor ki acaba? Değil mi?